Merhabalar, ben Şükrü. Bundan sonra Turuncu Hap ile Satoshi T V ekranlarında olacağım. Bugün size Little Bitcoin Book, yani Küçük Bitcoin kitabını tanıtacağım. Bu kitap adından da belli olduğu gibi kısa ve öz bir kitap. sekiz kişi tarafından yazıldı. sekiz yazar da birbirinden farklı altyapılara ve kültürel geçmişlere sahip. Kitabın oluşum aşaması Alex Gladstein, Jimmy Song ve Alexander Lloyd'un oturup konuşup hadi birlikte bir kitap yazalım diye yola çıkmasıyla başlıyor. Alex Gladstein, İnsan Hakları Derneği'nin stratejisti. Kitabı yazma fikri Freedom Forum Oslo'da ortaya çıkıyor. Freedom Forum Oslo, Alex Gladstein'ın stratejisti olduğu İnsan Hakları Derneği'nin etkinliği. Bu etkinlik her yıl düzenli olarak e, yapılmakta. Genelde Oslo'da yapılmakla birlikte bazen farklı yerlerde de yapılıyor. E, bu yıl ki mesela Miami'de yapıldı. Bu İnsan Hakları Derneği'nin etkinliğine e, bir sürü Bitcoin'ci de katılmıştı e, ve sekiz kişi buluştular. Kitabın yazarları aslında bir e, Birleşmiş Milletler Topluluğu gibi Nijeryalı, Venezuelalı, Filipinli, Amerikalı, Çinli, her ülkeden yazar mevcut. Bunların tabii kendi paralarıyla ilgili de yaşadıkları çok değişik tecrübeler var. Ve bir yerde toplanıp bu kitabı yazmaya karar verdiler. Jimmy Song daha önce bir kitap daha yazmıştı. Bu kitabın adı Programming Bitcoin'di. Bu kitap çok büyük bir basım evi olan O'Reilly tarafından yayınlanmıştı. Ve o süreçte Jimmy Song'la O'Reilly'nin arasında geçen bir konuşmada O'Reilly üç veya on beş kişinin bir araya gelip, konusunda uzman olan üç ile on beş kişinin bir araya gelip kitaplar yazdığından da bahsediyor. Jimmy Song'un da hayali böyle bir grup toplayıp bir gün bir kitap yazmaktı ve Norveç'teki Freedom Forum buna ön ayak oluyor. Alex Gladstein bütün sekiz kişiye de e-mail atıyor. Hadi gelin Kaliforniya'da dört gün boyunca bir evde kalalım, birlikte bu kitabı yazmaya başlayalım diye. Herkes üşenmeden gerçekten ülkesinden kalkıp Kaliforniya'daki eve gidip kitabı yazmaya başlıyorlar. Kitap başlangıcında farklı ülkelerde yaşamış olan bu insanların parayla ilgili yaşadıkları ve tecrübe ettikleri sıkıntılarla başlıyor. Timmy, Nijeryalı ve Timmy'nin yaşadığı şey dolar ve Naira'nın dalgalı kurdan sabit kura dönüşmesi. General Abacha bin dokuz yüz doksan üç yılında Nijerya'da başa geçiyor ve e, doları Naira karşısında sabitliyor. doksan sekiz yılına kadar diktatörlüğünü devam ettiriyor Abacha. doksan sekizde vefatından sonra da e, Naira dolara göre dört kat değer kaybediyor ve E, hiç kimse elindeki parayla bir şey alamaz hale geldiğini fark ediyor. Ciddi bir açlık da oluşuyor ülkede. Alejandro Venezuelalı. Zaten iki bin on sekiz yılında Venezuela çok kötü bir yıl yaşadı. Ortalama kişi başı e, Venezuelalılar e, gıdaya bile ulaşamadığı için yedi kilo kaybetmiş. Venezuela çok zengin petrol kaynaklarına sahip olmasına rağmen diktatörlükle birlikte dış yatırımcıyla bağını iyice kopardı ve e, zaten orada petrol çıkartmanın maliyeti Suudi Arabistan ve benzeri ülkelere göre daha yüksek olduğu için yeteri kadar petrol çıkarıp satamaz hale de geldiler. Ülkede ciddi anlamda fakirleşmeye başladı. Bunun üzerine bir de Bolivar sınırsız şekilde basılınca insanlar artık alım güçlerini tamamıyla yitirdi. Ben de Kolombiya'dan aldığım bir adet Bolivar paralarından yapılmış cüzdan var. Hatıra olarak duruyor. Tabii bu kadar değersiz bir para birimiyle e, sınır geçmenin de bir anlamı yoktu ve yurt dışında da bir işe yaramayan bir para birimiydi. Alejandro biraz ailesinde nasıl Kolombiya'ya kaçarken Bitcoin kullanıp varlığını transfer edebildiğini anlatıyor. Lily'nin bahsettiği hikaye biraz daha farklı. E, burada bir enflasyon veya benzeri bir paranın değer kaybını görmüyoruz. Yalnız e, Lily tanıdığı birinin başına gelen bir olaydan bahsediyor. Çinli birisi ne e, yasaklı bir uyuşturucu maddeyle ilgili WeChat üzerinden mesaj geliyor. E, WeChat Çin'de aynı zamanda Alipay gibi e, bir ödeme altyapısında kullanıldığı ve çok yaygın olarak kullanılan bir ödeme platformu. E, bu yasaklı uyuşturucu maddeyle ilgili mesaj geldikten sonra e, bu şahsın bütün WeChat hesapları kapatılıyor. E, ve geri açıldığında belli başlı şeylerin ödemelerini yapamadığını görüyor. İşte metro bileti alamıyor, otobüse binemiyor e, WeChat kullanarak. Bir nevi sosyal skorla hayatını yönetmeye başlıyorlar bu kişinin. Bunun da tabii çok ciddi dışlayıcı ve e, toplumdan uzaklaştırıcı sonuçları oluyor. Alex Gladstein de yaşadığı bir sıkıntıdan bahsediyor. Bir pet shop'a gidip e, köpek maması alıyor Chase banka kartını kullanarak. Aradan bir saat geçtikten sonra pet shop'larla ilgili reklamlar gelmeye başlıyor kendisine. O an onun fark ettiği de şu oluyor. Benim bilgilerim üçüncü bir partiye satılıyor ve onun üzerinden reklamlaştırılıyor. Bu da onun hoşuna gitmiyor çünkü onunla ilgili izin vermiş kartı alırken ama bunu hatırlamıyor bile belki. Datasının da bu şekilde her yere açık olması hoşuna gitmiyor. Para aslında hayatımızın bir sürü farklı noktasını etkileyebiliyor. İşte bizi fakirleştirebiliyor, bizim özgürlüklerimizi kısıtlayıcı bir şey haline de gelebiliyor. Veya bizim istemediğimiz bilgilerin dışına, dışarı sızmasına da sebep olabiliyor. Little Bitcoin Book aslında Bitcoin'in nasıl bunların hepsinin karşısında bir çözüm olacağından bahsediyor.
Zaten sınırlı arzda olan Bitcoin'in nasıl enflasyona uğrayamayacağından, zaten işte şahıstan şahısa yapılan işlemlerin arada bir üçüncü parti bulunmadığı için nasıl bilgilerin dışarı sızdırılamayacağından ve sansürlenemez olduğu için de e, nasıl kimsenin sistem dışına atılamayacağından bahsediyor. E, benim bu kitapta hoşuma giden kısımlardan biri de e, Bitcoin versus Big Brother is Watching You, yani Büyük Birader sizi izliyor e, dünyası hakkındaki tartışmalar. Her şeyinizin kontrol edebildiği ve aldığınız aksiyonlara göre bazı şeylerden soyutlanabildiğiniz bir dünya mı istersiniz, yoksa daha özgürce finansal harcamalarınızı yapabileceğiniz ve kimsenin size karışamayacağı bir araç mı kullanmak istersiniz? Bunu sorguluyor biraz. Orwellian e, uygulamalar diyor, Büyük Birader sizi izliyor tarzı uygulamalara. Bunun da çıkış sebebi zaten e, George Orwell'in bin dokuz yüz kırk sekiz yılında yazdığı bin dokuz yüz seksen dört yılında geçen kitabıdır. Bu kitapta da aslında hayatta yaptığımız her şey kontrol altında ve devletin veya işte egemen gücün istediği şeyleri yapmamıza yönlendiriliyoruz. Bu yavaş yavaş da hayatımıza çıkmaya başladı. Çin'de kredi skoru, sosyal kredi skoru e, girmeye başladı hayatımıza. E, Buna benzer Avustralya'da da uygulamalar var. Artık hatta Avustralya'da sosyal medya kullanmadan önce e, kimliğini paylaşman gerekecek ve senin kim olduğunu her zaman bilmek istiyorlar. Bunlar da tabii hayatın daha kontrolcü bir yere doğru gitmesine sebep oluyor. Son olarak da size H R F'ten, yani İnsan Hakları Derneği'nden ve e, bu derneğin Bitcoin üzerine olan çalışmalarından bahsetmek istiyorum. Bu derneğin bir Bitcoin geliştirme fonu var ve her yıl e, değişik projelere e, katkıda bulunuyor. İnsan Hakları Derneği'nin sitesinin adı h r f nokta org. E, bu sitede Bitcoin Development e, kısmı da var ve burada bağışları Bitcoin kullanarak da yapabiliyorsunuz. İnsan Hakları Derneği'nden de bahsettikten sonra bu bölüme veda etmek istiyorum. E, önümüzdeki bölümlerde tekrardan görüşmek üzere.